Merhaba herkese, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere harika bir omlet tarifim var. Kaşarlı omlet yapıyoruz. Tarifimize geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalımı desteklemek için abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Evet, şimdi o zaman tarifimize başlayalım. Nefis kaşarlı omletimiz için yumurtalarımızı karıştırma kabına kırıyorum. 4 tane yumurtadan yapıyorum. Siz daha kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Daha az, daha çok yapabilirsiniz. Yumurtalarımızı karıştırma kabına aldık. Şöyle üstüne tuz ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum. İçine çok az süt ekliyorum. İsterseniz biraz su da ekleyebilirsiniz. Şöyle çeyrek bardak kadar süt ekledim. Ve çok az kabartma tozu ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığının ucu kadar. Şimdi malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Omletimizi güzelce çırpalım. Göreceksiniz çok basit, çok lezzetli olacak. Yani yumurtayı bu şekilde yapmanın daha lezzetli olduğunu göreceksiniz siz de. Güzelce çırptık omletimizi. Şimdi pişirmeye başlayabiliriz. Şöyle tavamıza tereyağımızı alalım. Tereyağımızı eritelim. Göreceksiniz kabartma tozu koyduğunuz için çok güzel kabaracak ve klasik omletlerden daha güzel olacak. Klasik omletler daha sönük oluyor. Bu şekilde daha güzel olacak. Evet, tavamız ısındı, tereyağımız eridi. Şimdi yumurtamızı dökelim. Kısık ateşte pişmesini bekleyelim. Evet, omletimiz çok güzel kabardı. Şimdi peynirini ve maydanozu ekleyelim. Şöyle kenarına peynirlerden ekliyorum. Şöyle biraz da maydanoz ekliyorum.
Börek tadında çok güzel bir omlet olacak. Şimdi katlıyorum. Tava biraz küçük olduğu için şöyle kaşarların erimesini bekleyeceğiz ve servis tabağımıza alacağız. Şöyle bir iki dakikada kaşar erisin. Evet, şimdi servise hazırlıyoruz omletimizi. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Kaşarlar çok güzel eridi. Evet, şimdi servis tabağımıza alalım. Harika bir omlet pişirdik. Şöyle. Evet, gerçekten çok güzel oldu omletimiz. Şöyle size kesip içinde göstermek istiyorum. Nasıl kabarık pufidik bir omlet olduğunu. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bakın kaşarlarıyla birlikte içi de çok güzel pişmiş. Harika bir omlet. Bayılacaksınız bu tarife. Evet, omletimiz bu kadar. Tarifimi beğenmişsinizdir umarım. Bu tarifi kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir omlet.